Şiirde ahenk dediğimizde ahenk yani sessel, işitme duyusuyla alakalı. Sonuçta şiirde bir uyum, bir hoşa giderlik olması gerekiyor. Yani seslerinde bir ahenk olması gerekiyor. Bu ahenki sağlayan şeyler neler acaba? Burada konu bu yani. Şiirde ahenk derken nasıl sağlıyoruz ahengi? Mesela
Kafiye ile.
Kafiye ile sağlıyoruz, ölçüyle sağlıyoruz. Bunlarla yani kulağa hoş gelmesi lazım çünkü. Bunu da ahenk unsurlarıyla sağlıyoruz. Bunlar ahenk unsurları. Mesela ahenk unsurlarından bir tanesi vurgu. Nedir vurgu? Vurgu dediğimiz şey bazı hecelerin ya da bazı kelimelerin daha bir böyle baskılı, vurgulu okunmasına, söylenmesine denir. Yani bu da ahenk unsurlarından bir tanesi. Kalbim yine, kalbim yani koyu renkleri diyor, vurguladığımızda daha güzel olur. Kalbim yine üzgün, seni andım da derinden derken ben bu, hani deni, o koyu olan yerleri biraz daha vurgulu okuyoruz mesela. Geçtim yine dün hazan bahçelerinden derken burada bazılarının daha vurgulu, daha baskın bazı sözcükler de olabilir. Bunlar illaki heceler olmak zorunda değil. Direkt bazı sözcükleri daha baskın söylersek okurken mesela şiiri daha sessel olarak ahenkli gelecek. Bir diğeri tonlama. Tonlama da şiirde bazen sesin yükseltilip bazen alçaltılmasıyla. Bazen böyle hafifçe bir okursun, bazen böyle daha coşkulu bir yerle, bazen artırırsın. Zaten tek düze okursan biraz şiir sıkıcı gelebilir. Ahengi sağlayan bir diğeri de tonlama oluyor. Ritim, dizelerdeki seslerin birbiriyle uyumundan doğar. Yani bütün bu ahenk unsurlarının toplamı gibi bir şey aslında ritim arkadaşlar. Bir ritim hem vurguyla sağlanıyor, hem tonlamayla, hem ölçüyle bir şiirde belli bir ritim sağlanmış oluyor. Buna da ritim diyoruz. Ritim şiirin dizelerinde hecelerin sayılarına ya da uzunluk ve kısalıklarına göre vurgulu veya vurgusuz okunuşlarıyla ve belli bir sisteme göre dizilişleriyle bir ahenk oluşturur. Bir diğeri ahenk unsurlarından ölçü.
Ölçü.
Ölçü nedir? İstenilen sesi çıkarabilmeleri için diyor. Sözcüklerin istenilen sesi çıkarabilmeleri için hecelerin sayısına ya da hecelerin uzunluk ve kısalıklarına göre düzenlenen o sisteme ölçü diyoruz. Türk Edebiyatı'nda ölçü deyince farklı ölçü türleri kullanılmış mesela. Burada yan tarafta ne vardı? Ha, yan taraf daha yeni gelecek. Ölçüler neler vardı? Mesela hece ölçüsü.
Peki.
Hece ölçüsü. Başka Türk Edebiyatı'nda kullanılan ölçüler.
Aruz.
Aruz ölçüsü vardı. Bir tane daha vardı. Bahsettik zaten yer yer.
Serbest.
Serbest ölçü. 3 tane kullanmışız zaten. Hece ölçüsü kullandık, aruz ölçüsü kullandık ve serbest ölçü kullandık. Serbest ölçüyü hatta modern şiir geleneğinde, hece ölçüsünü halk şiir geleneğinde, aruz ölçüsünü ise divan şiir geleneğinde kullandığımızı söyleyebiliriz. Hece ölçüsü dediğimiz şey nedir? Dize nedir?
Her bir satır.
Her bir satır, yani bir dize, bir mısra da diyebiliriz buna. Tek bir şiirdeki tek bir satıra biz dize ya da mısra diyoruz. Bu dizelerdeki hece sayılarının eşit olmasına dayanan bir ölçüdür. Bu kadar basit, başka da bir şey yok zaten. Dizelerdeki hece sayıları eşitse eğer biz buna hece ölçüsü var diyoruz. Mesela bakıyorum, bahçelerde saz olur, gül açılır yaz olur, ben yarime gül demem, gülün ömrü az olur. Burada bütün dizeler 1, 2, 3, 4 tane dize var. Hepsi de 7 heceden oluşuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hepsi de 7 heceden oluştuğu için burada ne var? Hece ölçüsü kullanılmıştır bu şiirde diyebiliriz. Bir de durak var. Durak nedir arkadaşlar? Hece ölçüsünde mesela 7'li hece ölçüsünde ya da 8'li hece ölçüsü de olabilir arkadaşlar. 11'li de olabilir. Genellikle kullanılan hece ölçüleri 7, 8, 11, yani her dizenin 11 heceden oluşması ya da 12 ya da 14'lü hece ölçüsü de olabilir nadiren. Genelde 11 olur. Kimi şiirlerde, kimi şiir türlerinde 7'li, kimi şiir türlerinde 8'li, 11'li olabilir. Durak dediğimiz şey de bu tek dizedeki hece ölçüsünde o hecenin bölünmesidir. Yani böyle bir nefes aldığımız yerde Bir durakladığımız yerde hece ölçüsü bölünüyor. Mesela yedili hece ölçüsü genellikle arkadaşlar nasıl bölünür? 4 artı 3 olarak bölünür. Ve arkadaşlar durakları böyle bir nefes aldığımız, durduğumuz yerde böldüğümüz için bakın ne diyor? Hece ölçüsünde sözcükler bölünerek durak yapılmaz. Şiirin ahengine uygun olarak sözcük bitimlerinde durak yapılır. Yani sözcükler ortadan bölünmez duraklarda. Şairler buna göre yazıyor. Bize okumak kalıyor. Bahçelerde saz olur derken şurada arada bir durak var. Bakın bahçelerde 4 saz olur 3. 4 artı 3. Gül açılır, yaz olur. Durduğumuz yerde gül açılır, yaz olur derken yine 4 artı 3. Benden selam olsun Bolu Bey'ine, çıkıp şu dağlara yaslanmalıdır. Ok gıcırtısından, kalkan sesinden dağlar gümbür gümbür seslenmelidir. Benden selam olsun. 6 artı 5.
6,
Yani 11'li, 6 artı 5 kaç eder? 11. 11'li hece ölçüsüyle yazılmış bir şiir de burada var.
11,
Hece ölçüsü bu şekilde arkadaşlar. Yine örnekler var. 3 artı 5, 8'li hece ölçüsü yani. Sabahın seher vaktinde bir garip bülbül dolaşır. Yanağında gül açılmış, o güle sümbül dolaşır diye şöyle bir de güzel bülbül resmi varmış burada. Bir diğer ölçümüz arkadaşlar, yine hece ölçüsünde örneğe devam etmiş gerçi. Bir şiirde arkadaşlar bazen duraklar bakın 6 artı 5, bazen 4 artı 4 artı 3, yani sonuçta 8. 3 daha yine 11 yapıyor.
11.
Evet. Yine 11. Hepsi 11 hece ölçüsü ama bazen duraklar değişmiş bak. Burada mesela bülbül sesi, gonca sesi, har sesi. 4 4 3 olmuş. Cemal'in bağında seyran eyledim derken de 6 artı 5 olmuş. Aruz ölçüsü divan şiir geleneğinde kullanılan, Araplardan Türkçe'ye, Türklere geçmiş. Yani bizim milli ölçümüz hece ölçüsüdür. Bizim kendi milli milletimizin eskiden beri kullandığı ölçü hece ölçüsüdür. Aruz ölçüsü yabancı devletlerden geçmiş bir ölçü. Bu ölçüde de nasıl, neydir kural? Burada hece sayısı değil de Hecelerin açık mı kapalı mı olduğuna dayanan bir ölçü. Bu da. Bu biraz değişik. Çok da sorulan bir tarz değildir aslında ama en azından açık hece kapalı heceyi bilsek iyi olur. Açık hece arkadaşlar şu şekilde düz bir çizgi, aman pardon, kapalı hece şu şekilde düz bir çizgiyle gösteriliyor. Burada gördüğümüz gibi. Düz altında bakın düz bir çizgi var. Bu demektir ki bu hece kapalı hece. Açık hece ise bir tane noktayla gösteriliyor. O zaman li hecesi açık hece. Ha hecesi kapalı, lim hecesi kapalı. Düz çizgi olanlar kapalı, nokta olanlar açık. Bu da ne demek arkadaşlar? Neden kapalı, neden açık oluyor? Bakın sonu ünsüzle bittiği zaman hecenin bel, L ile bitmiş sonu kapalı oluyor. Sonu ünlüyle bittiği zaman li açık. Ha o zaman niye kapalı diyebilirsiniz?
İki tane A var.
Aa, süremiz bitiyor yine kapalı. Evet, yani uzun ünlü var sonunda aslında. O ha derken o ünlü A, o A'nın üzerinde düzeltme işareti olduğu için böyle bir durum oluyor. O yüzden uzun hece ya da kapalı hece diyoruz. Uzun hece de diyebiliriz, açık heceye de kısa hece de diyebiliriz. Uzun hece diyebiliriz, kapalı heceye, açık heceye de kısa hece diyebiliriz. Cet dediğimde yine ünsüzle bitmiş. Söy dediğimde yine ünsüzle bitmiş. Diğer şu nokta olanlar da ünlüyle bittiği için açık hece olmuş. Arkadaşlar bu aruz kalıpları vardır. Failatın, failatın, failün kalıbıyla yazılmış mesela bu şiir. Çok bilmenize gerek yok. Böyle bir sürü aruz kalıbı var ve şairler bu kalıplara göre şiir yazıyorlar. Düşünün, biraz zor bir ölçüymüş bence. Yani bu şiir
Vefa.
mesela fa derken bu şu uzun hece, kapalı hece. İ açık. La bakın uzun ünlüyle bittiği için yine kapalı. Tün kapalı. Fa kapalı, açık. Yani nasıl gidiyor? Kapalı, açık.
Açık kapalı açık. Kapalı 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 açık.
Evet.
Kapalı kapalı. Ne saçma bir şey.
Kapalı, açık, kapalı, kapalı diye gidiyor. Kapalı, açık, kapalı, kapalı. Kapalı, açık, kapalı. Bu şekilde. Zaten kaç hece var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11'li hece olmuş oluyor. Hece ölçüsü değil de yani 11 hece olmuş oluyor yine. Failatün, failatün, failün diye böyle bir kalıp var. Farklı kalıplar var. Mesela şey diye de var. Failatün, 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 failatün diye 16'lı, yani 4 çarpı 4, 16, 4 tane failatün olan kalıplar da var. Onun dışında mefailün,
Vefa yürü.
Onun dışında müstevilatün diye var. Var, değişik aruz kalıpları var. Mefailün, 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 mefailün diye 4 tane mefailün, mefailün. 4 4 çarpı 4, 16'lı olan o şekilde de var. Yani mesela mefailün dediğimiz zaman M açık. Bak bu da açıkla başlıyor. Mefa derken fa da uzun olduğu için, uzun ünlü olduğu için kapalı. İ yine açık, lün yine kapalı. Yani açık kapalı açık kapalı diye gider o da. Öyle ona uygun şiirler yazmalarına da aruz ölçüsü diyoruz arkadaşlar. Bu ölçüye de aruz ölçüsü diyoruz.
Hocam sesiniz gidip geliyor.
Ha?
Sesiniz gidip geliyor.
Allah Allah. Neyse şimdi düzelir herhalde. Aruz kusurlarından arkadaşlar imale, aruz kusurları, yani böyle aruz kusurları var. Bazen böyle tam uyduramadığında şairler imale yapıyorlar, zihaf yapıyorlar. Buna da aruz kusuru diyoruz. Uyduramadıklarında uyduruyorlar yani. Uyduramadıklarında bir şekilde
Şu an dediğinizden bir uyduramadıklarını uydurunu anladım.
gelmiyor mu daha?
Böyle bir kelime söylüyorsunuz, başı geliyor, ortası gelmiyor, sonu geliyor.
Siz araları siz tamamlayacaksınız Tuncay. Öyle olsa ders çok kolay olmaz mıydı? Bir arada bir şeyler olacak, boşlukları siz dolduracaksınız ki daha aklınızda kalıcı olsun diye. Özellikle olabilir o, evet. Evet. Yani şairler tam uyduramadıkları zaman, zorlandıkları zaman, kelimeyi kalıba uyduramadıkları zaman kusur, aruz kusuru yapıyorlar. Mesela kanı sela, imale nedir? Uzatma, imale, uzat, uzat. Nasıl bunu kodlayabiliriz? İmale derken orada bilmiyorum, hiçbir şekilde kodlayamadım. Evet, imale dediğimiz zaman arkadaşlar uzatma. Yani kısa olan bir heceyi uzun okuyoruz. Bu kadar. Kanı sela derken mesela orada aslında mefa derken fa burada uzun. Ama n kısa. Yani n açık, fa kapalı. Uymuyor kalıba. Ne yapacağız o zaman, bunu kanı falan diye böyle uzatarak okunacak artık. Yani bu açık olan heceyi kapalı olarak altına bak çizgi çekmiş açık olduğu halde. Normalde sonu ünlüyle bitiyor. Bunun da sonu ünlüyle bitiyor. Ama kapalı olan bir şeyi açık olarak okumak, pardon, açık olan bir heceyi kapalı olarak okumak imaledir arkadaşlar. Bir de bunun tam tersi var. Açık olanı Buydu zaten. O kapalı olanı açık okumak. Yani bunun tam tersi. Ona da arkadaşlar zihaf deriz. Zihaf. Zihaf. Burada da tam tersini yaparız. Yani şurada herhalde mi? Şurada mı o? Tam tersi. Yok, burada değil. Buna örnek yok muymuş? Evet, yokmuş. Zihaf daha büyük bir kusur sayılıyor. Yani kapalı hece daha iyi gibi düşünün. Kapalı heceyi daha çok seviyorlar bunlar. Eğer açığı kapalı yapılırsa, yani imale yapılırsa tamam, o kadar büyük bir kusur sayılmaz. Ama kapalıyı açık yaparlarsa, yani zihaf, o zaman daha büyük bir kusur.
Evet.
Kapalı hece in, açık hece out.
Tüh.
Bir diğeri de ulama. Burada bildiğimiz ulama. Yani ünsüzle biten bir sözcükten sonra ünlüyle başlayan bir sözcük gelirse, mesela hür olmak gibi burada. Hür olmak, roll, roll gibi oluyor ya. İster isen derken burada ister isen. Yani şunu şu tarafa, R'yi şu tarafa aktarılmış gibi şunu açık hece yapıyorlar. Çünkü kalıp o şekilde. Kalıpa uymuyor bu şekilde. İster derken şu ter normalde kapalı bir hece. Ama R'yi bu tarafa atarsam açık hece oluyor. Buna da ulama deniyor. Böyle bir ulama durumu olması lazım ama ünsüzle bitip ünlüyle başlaması lazım. Bunlar da aruz kusurları, imale, zihaf.
Hocam sesiniz gidip gelince uykum geldi.
Uyuma Tuncay, az kaldı zaten, şimdi kapanacak, 3 dakika kalmış. Hiçbir şey olmadı, hiçbir şey işlenmedi. Bu nasıl oldu ben anlamadım. Çok az işleyebildik.
Ses gidip geliyor. Zaten burada bir şeylik var. Köşede zaten kayıt yazıp duruyor.
Kaydediyorum çünkü dersi.
Siz mi kaydediyorsunuz?
Evet, ben kaydediyorum. Hepsi çıkıyor konuştuklarının.
Ha, iyi.
Evet.
Bir daha konuşmayacağım.
Bir sıkıntı yok. Devam ediyor yani öyle o şekilde. Bir diğer ölçü de serbest ölçüydü. Bu arada burada işte aruz ölçüsüyle yazılmış bir gazel örneği var. Serbest ölçüsü de ölçü kullanılmaması anlamına geliyor. Mesela bakıyorum, aşk iki kişiliktir. Değişir yönü rüzgarın, solar ansızın yapraklar. Şaşırır yolunu gemi, boşuna bir liman arar. Gülüşü bir yabancının çalmıştır senden sevdiğini. İçinde biriken zehir sadece kendini öldürecektir. Ölümdür yaşanan tek başına, aşk iki kişiliktir. Ay güzelmiş.
Bakın mesela ölümdür yaşanan tek başına kaç hece? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ünlülerini sayarsak hecesini buluruz. Direkt ünlülerini sayın geçin. 10. Aşk kesinlikle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ölçüsüz yani. Aruz ölçüsünde de hece sayıları eşit olur çünkü. Hece ölçüsünde de hece sayıları eşit olur. O yüzden diğer eşit olmazsa da ona da serbest ölçü diyoruz arkadaşlar. Uyak ve redif bir diğer ahenk unsuruydu. Ancak oraya hiç geçemedik. Dersimiz burada sona erdi. Deniz, sana da kesik kesik geliyor mu sesi?
Evet.
Allah Allah. Niye öyle oluyor acaba ya? Umarım bir dahaki derste böyle bir sorun yaşamayız. Ama
İnşallah.
Hocam bir daha yarın mı yapacağız?
yarın da sıkılmadıysanız bir ders daha yapalım isterseniz bugün.
Yarın saat 9'da Çap'ın deneme sınavı var da.
Yarın saat 9'da deneme sınavı var.
Yani 21'de.
Eyvah, kapanıyor. Daha sıkılmadıysanız şimdi biraz daha devam edelim mi? Tuncay, sen ne dersin?
Bence yarın yapalım. Yarın 9'da değil erken yaparız.
Güldeniz, Güldeniz sen ne dersin?
Evet, yarın erken yapabiliriz.
O zaman saati ben size bildiririm. Yarın görüşmek üzere. Daha erken uygun bir saatte anlaşırız sizle telefonda.
7, 7, 8, 9. 9 olmaz 7.
7 falan nasıl olur acaba?
İyi olur hocam.
Tamam, o zaman 19 diyelim, tamam mı?
Benim de şarjım bitiyor.